Alo Sayın Cumhurbaşkanım. Efendim tüm saygım ve hürmetlerimle en derin yalakalığım ve yavşaklığımla zat halinizi selamlar, ellerinizden her yerinizden öper yalarım efendim. Müsait miydiniz efendim acaba? Çok vaktinizi almayacağım. Malum vakit nakittir. Nakit de sizin için dünyada en kıymetli şey olduğu için anlıyorum efendim sizi ama çok vaktinizi almayacağım. Evet. Efendim şey diyecektim, yanlış anlamayın da danışmanınız olarak sormak istiyorum. Bu Meral olayı nasıl oluyor şimdi? Yani sizin bu olayda bir parmağınız, eliniz, kolunuz, bir şeyiniz var mı acaba diye bir aklıma geldi, merak ettim sorayım. Nasıl? Allah'ın lütfu diyorsunuz. Allah Allah! Bak Allah'ın işine. Yani bu olay da tıpkı daha önceki kritik olaylardaki gibi Allah'ın lütfu yani. Doğru mu anladım efendim? Allah Allah! <laughs> Ya Allah'a olan inancım Allah inandırsın iki kat arttı efendim ya. Yalnız efendim dünden beri hepimizin ağzı kulaklarında, farkındayım. Bir bayram havası esiyor bizim mahallede. Troller falan coştu. Ama durum pek de göründüğü gibi değil efendim maalesef. Şimdi bu İyi Parti yönetimi malum altılı masadan kalktı ama İyi Parti seçmeni hala masada efendim. Bir de bu normal şartlarda Millet İttifakı'na oy vermem diyen bir takım seçmen Meral Hanım'ın bu beklenmedik çıkışından sonra efendim ya ben Millet İttifakı'na oy vereceğim falan diyor efendim. Araştırmalar ve anketler bu yönde. Yani demek istediğim şu, sizin sanki yeni bir Allah'ın lütfuna ihtiyacınız olacak gibi bu önümüzdeki dönemde. Efendim efendim? İnce işler mi? He, ince işler tıkırında efendim. Çok şükür her şey yolunda. Tüm aktrol ordularımızı sosyal medya üzerinden yapılan anketlere böyle sürüyle saldık. Hepsi İnce'yi kurbanlık koyun gibi şişirdikçe şişiriyor efendim. Tüm anketlerde İnce'yi birinci çıkartıyoruz hamdolsun. Yalnız şöyle bir sıkıntı var efendim. Şimdi bizim bazı mal aktroller şey diyorlar ya, şimdi biz gerçek seçimde de İnce'ye mi oy vereceğiz falan diye böyle saçma sapan sorular soruyorlar. Size de bir söyleyeyim danışayım dedim efendim. Nasıl? Bilal'e anlatır gibi mi anlatalım? He. Bizimkilere böyle ince ince anlatmak sıkıntı olur diyorsunuz. Mantıklı, mantıklı. Anladım efendim. Efendim peki bu Ersan Şen olayından haberiniz var mı sizin? Yani bu hiç hesapta olmayan bir şeydi. Bu nereden çıktı bu adayım madayım diye şimdi bu ekranlarda böyle titrek sesle ağlamaklı konuşmalar falan yapıyor. Nasıl? Sizin de haberiniz yok. Vallahi ben de anlamadım efendim. Yani Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bakın ilk kez televizyondaki birine evlilik programı gibi telefonla adaylık teklif ediliyor efendim. Saçma sapan bir şeyler oluyor şu an Türkiye'de. Yani bu Meral Akşener olayından beri siyaset bilimi, matematik, astronomi, astroloji tüm bilimler böyle şoklanmış balık misali gündeme böyle çaresiz çaresiz mal gibi bizim aktroller gibi bakıyorlar efendim. Çok karma karışık şeyler. Ortalık çok gergin efendim. Çok. Efendim bu arada hadi yine iyisiniz, deprem felaketi arada kaynadı, unutuldu gitti. Vallahi tüm oklar üzerinizdeydi ama şu an işte yok o aday öbürü istifa etti, yok öbürü aday oldu derken al sizi. Yani şu an hayal edebiliyorum efendim. Bir elinizde ejder aromalı somoti içeceği, öbüründe camış yoğurdunda marine edilmiş Medine hurması, diğerinde buzlu bade. Oh al seni. <laughs> Affedersiniz efendim. Affeder, haddimi aştığımı şu an gerçekten de farkına vardım. Her türlü küfür etmekte serbestsiniz efendim, hak ettim. Emredersiniz efendim, ben fitne, provokasyon, kaos işlerine kaldığım yerden işimin başındayım efendim. Siz hiç o tarafını merak etmeyin. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim. Sağ ol, kapattım, yalar yalar öperim efendim. <sighs> Ama reisin de işi zor. Şeytanla mücadele ediyor. Hani şeytanla bir yarış içerisinde. En az onun kadar zeki ve kurnaz olması gerekiyor. Çalışkan zor, zor. Reisin işi de zor.